Değerli basın mensupları, herkese merhaba. Bugün burada Ali Emiri Bilgi Evi'nin kapanmaması için bir araya geldik. Bu kurum sadece bir bina değil, bir yuva, sadece bir okul değil, bir gelecektir. 2 yıldır burada yüzlerce öğrenci hayallerine adım attı. Öğretmenlerimiz bilgiyi yoğurdu ve çocuklarımızı güvenle bu kuruma emanet ettik. Kurumun kapatılma gerekçesi bir yıllık proje adı altında çocuklarımızın geleceğini tehlike altına koymakta ve öğretmenlerimizin emeklerini hiçe saymaktadır. Ayrıca çocuklarımızı dönem ortasında mağdur etmektedir. Bununla beraber LGS'ye, liselere geçiş sınavına sayılı günler kala çocuklarımızın emekleri ve psikolojileri hiçe sayılmaktadır. Ali Emiri Bilgi Evi Bağlar ilçesinde bulunduğu konum itibariyle önemli bir yere sahiptir. Burası gençlerimizin karakterini şekillendiren, onlara umut aşılayan ve yarınlarını inşa eden bir merkezdir. Kapanması sadece bir okulun kaybı değil, bir neslin fırsatlarının elinden alınması demektir. Bizler bu kurumun devam etmesi için yetkililerden destek bekliyoruz. Bu amaçla Diyarbakır Valiliğine ve Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne sesleniyoruz. Eğitimin kesintiye uğramaması, çocuklarımızın hak ettiği geleceğe ulaşması için hep birlikte çalışmalıyız. Bu mücadelede sesimizi duyurmak adına siz de değerli basın mensuplarını da desteğine ihtiyacımız var. Ali Emiri Bilgi Evi kapanmasın, çünkü burada yetişen her bir çocuk hepimizin geleceğidir. Hepinizi bu haklı davaya sahip çıkmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Sayın Velim, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Hocalarım, sevgili arkadaşlarım ve değerli basın mensupları.
Biraz sesli.
Ben 6. sınıf öğrencisi Ahmet Yusuf Ezgi. 2 yıla aşkın süredir çok severek ve isteyerek gittiğim Ali Emiri Bilgi Evi'nin kapandığını öğrenmiş bulunmaktayım. Biz öğrenciler olarak bu üzücü haberi aldıktan sonra bunun için bir şeyler yapmamız gerektiğini anladık. Bu 2 yıl içerisinde defalarca kapatma tekrar açılıp eğitim sürecimizi sürekli kısır döngüye girmesini sağladılar. Sizler de bilirsiniz ki başarının esas anahtarları düzen, disiplin ve devamlılıktır. Bu şekilde kesik eğitimin hiçbir öğrenciye herhangi bir faydası olmayacaktır. Bu şekilde bir eğitim sürecini reddediyor, verim Aldığımız bilgi evinin tekrar kapanmayacak şekilde açılmasını istiyoruz. Bunu şu an kendim yarınlarda ben de sonra gelecek öğrenciler için yapmak biz öğrenciler yegane vazifesidir. Teşekkür ederim. Arkadaşlar.
Ben buranın kapanmasına karşıyım. Öğretmenlerimizden çok memnunuz. Başka öğretmen istemiyoruz. Eğitim yuvamızı elimizden almasınlar. Lütfen istemiyoruz.
Konuşacak mısınız? Buyurun.
Kolay gelsin. Merhabalar. Hocam burası daha inşaattayken bile açılmasını beklediğimiz bir kurumdu. Açıldıktan sonra da gerek hem içindeki tesisatlarla hem eğitim ve eğitimcilerin kalitesi olarak biz ve öğrencilerimiz için gerçekten çok güzel bir yuva haline geldi. Yani durum niye böyle oldu bilmiyoruz ama eğer kapatılacaksa da biz velilere ve öğrencilerimize de mantıklı bir açıklama yapmaları gerekiyor. Yani durum her ne olursa olsun, durum her ne olursa olsun, yani niye bu duruma geldi bilmiyoruz ama durum her ne olursa olsun bunun cezasını bizim öğrencilerimizin eğitimine sebep olmaması gerekiyor. Buradan dar gelirli öğrencilerin velileri olarak yetkililere sağduyulu olmaya davet ediyoruz ve eğitim kurumumuzun yine aynı kalitede ve yine aynı şekilde açık kalarak devam etmesini istiyorum. Teşekkür ederiz.